Tamam, yukarı.
Abla.
Gir aşağıya in orada.
Tamam. Burada bir lavabo var. Burası da depo.
Temizlik yapmak istemiyorlar. Çok pis bırakıyorlar, değil mi?
Pis yani. Kez ben inanmadım da gittim baktım. Kadın dedi ki ben de daha fazla para istiyorum. Gidip baktım. Ya böyle olamaz ya.
Selamünaleyküm. Evleri hazırlıyoruz şu an. Şimdi beni çağırıyorlar.
Yani buradan çıkan değişik o da bir ayrı.
Şimdi bazı evlere eşya koyuyoruz. O evlerdeki eşyalar gelen kiracılara satılıyor. Ama şöyle satılıyor. Bir fiyat veriliyor mesela. Kiracı eğer onu kabul ederse ona göre o eşyalar ona satılıyor. Ya evin içinde o eşyalar ona zimmetli hale gelmiyormuş. Ben onu öğrendim. Eğer kiracı derse evin içindeki eşyalara ihtiyacım yok. O yüzden hemen eşyalar alınıyor. Ev boşaltılmış bir şekilde kiracıya geri veriliyor.